Doğuştan kınalı koçak yiğitler. Ya Hazreti Allah deyip de vurun. Bak duaya durmuş cümle şehitler. Dağlar gibi dimdik durup da vurun. Yer ölüm kaynasın, gök ölüm kussun. Tüfekler çıldırsın, mahlukat sussun. Öyle bir kükre ki şimşekler pussun. Topyekün küffarı dürüp de vurun. Cehennem doldurun fişeğinize. Yıldırım yutturun bineğinize. Göç kuşağı sarın bileğinize. Yüreği zülfikar olup da vurun. Bakışınız kılıç, yumruğunuz gürz. Kalkın şaha gayri, sefer oldu farz. Zafer muştusunu beklemekte arz. Tam yedi düveli sayıp da vurun. Beyinler çıldırsın, akıl kanasın. Vahşetin içinde haşmetin yansın. Hışmını görenler kıyamet sansın. Türk gibi Türksünüz, Türk gibi Türksünüz bilip de vurun. Kur'an'a uzanan eli koparın. Ezanı susturan dili koparın. Bayrağı indiren kolu koparın. Rüyada cenneti görüp de vurun. NARMÂNÎ ne desin, nasıl anlatsın? Susarsam kalbime vicdanım bassın. Nasip kıl, nasip kıl azizin şehadet tatsın. Ölümle oynaşıp gülüp de vurun. Rabbim cümle şehitlerimize rahmet eylesin.
Amin.